Uzlaşma teklif formunda da, uzlaştırma raporunda da tarafların ıslak imzalarının bulunması şarttır. Uzlaşma teklifi kabul edilmemişse tebligatla gönderilen uzlaşma teklif formunda tarafların imzalarının bulunması gerekmemektedir. Ancak uzlaşmacı taraflarla yüz yüze görüşmüşse tarafların teklif formuna uzlaşma görüşmelerine katılmayı kabul etmiyorum şeklinde beyanı yazılı olarak alınmalıdır. Uzlaşmanın teklif aşamasında reddi halinde uzlaştırma raporu düzenlenmez. Bu çok önemli bir bilgi. Tekrarlıyorum, uzlaşmanın teklif aşamasında reddi halinde uzlaştırma raporu düzenlenmez. Taraflara göndermiş olan içinde uzlaşma teklif formu bulunan tebligat parçası ve Cumhuriyet Başsavcılığı Uzlaşma Bürosu'na hitaben yazılan uzlaşmanın teklif aşamasında reddini içeren bir üst yazı ve ekleri yeterlidir. Uzlaşma teklif formunda tarafların imzalarının bulunmasına rağmen uzlaştırma görüşmeleri sonucunda tarafların uzlaşamamaları halinde raporu imzalamaktan kaçınmaları durumunda hangi tarafın imzadan kaçındığı belirtilerek uzlaştırma raporu düzenlenir. Bu durumda uzlaştırma müzakere aşamasında sağlanamadı şeklinde bir beyan kullanılmalıdır. Uzlaşmanın teklif aşamasında reddi, uzlaşmanın müzakere aşamasında sağlanamaması, uzlaşmanın sağlanması her üçü de ayrı kriterler kapsamında puanlama sistemiyle değerlendirilmektedir. Teklif aşamasında red hali uzlaştırmacı için olumsuz bir değerlendirmedir. Müzakere aşamasında uzlaşmanın sağlanamaması hali olumlu sayılabilir. Uzlaşma sağlanması hali ise çok olumlu bir puanlama getirmektedir. Mağdur ile ilk görüşme ve özel toplantı. Uzlaşma evresi uzlaştırmacının dosyayı inceleyip soruşturma konusu suç ya da suçlarla ilgili uzlaşmanın taraflarını belirlemesiyle başlar. Uzlaştırmacının eylemi net bir şekilde anlayıp tarafları öncelikle kendisiyle uzlaşmanın hukuki anlam ve sonuçları konusunda bilgilendirmesi için bir açılış konuşması yapması gerekmektedir. Uzlaşma mağdur odaklı bir kurum olduğu için uzlaştırmacı öncelikle müştekiye ya da suçtan zarar görene ulaşmalı ama bu konuda yasal bir zorunluluk yok. Ne yasada ne yönetmelikte. Ancak biz özellikle mal varlığına yönelik suçlar dışında mağdura gidilmesinin uzlaşma oranını arttıracağını düşünmekteyiz ki uygulamadaki gözlemlerimiz de bu yönde.
Mağdura maruz kaldığı suç nedeniyle şüpheli ya da şüphelilerden talep edebileceğinin neler olduğu sorulmalıdır. Müştekiye şunu sormamız lazım. Şüpheli ne yapsa uzlaşırsınız? Ve edimler konusunda müştekiyi bilgilendirmemiz lazım. Her somut olayın özelliklerine göre değişik edimleri edimler listesi halinde müştekiye sunmamız gerekiyor. Özellikle mala zarar verme suçlarında zararın giderilmesi, hakaret suçlarında maddi ve manevi zararın giderilmesi, taksirle yaralama suçlarında zararın giderilmesi, işe gitmeme nedeniyle oluşan zararın giderilmesi, manevi zararın giderilmesi, taksirle yaralama suçlarında özellikle sigorta alacağının saklı kalma kaydıyla uzlaşmanın yapılacağı yönünde bir bilgilendirme yapılması gerekiyor. Çünkü sigorta alacağını alma başka bir boyutta değerlendirilmeli ve bunun şüpheliye ve müştekiye ayrıntılı bir şekilde anlatılması gerekmektedir. Müşteki ya da suçtan zarar görenin uzlaşma eğilimli olması halinde şüpheli ya da şüpheliler aranarak uzlaşmanın hukuki anlam ve sonuçları konusunda bilgilendirme yapılarak uzlaşma teklifi için taraflar davet edilmelidir. Kesinlikle uzlaşma teklifi telefonla yapılamaz. Telefonla sadece davet yapılır ama tarafın gelmek istememesi ve uzlaşmanın hukuki anlam ve sonuçları konusunda bilgi sahibi olması konusunda bir zorlama yapması durumunda son çare olarak telefonda da uzlaşma teklifi yapılır. Uzlaşmanın mağdur açısından faydaları, uzlaşamamanın şüpheli açısından sakıncaları tek tek anlatılır. Uzlaştırmacı taraflara ulaşamıyor. Taraflara ulaşmak için soruşturma dosyasını net inceleyip taraflarla iletişim kurma konusunda özellikle polis amirliğinde görevli mukayyit diye tabir ettiğimiz polislerle, yani soruşturmayı savcı adına yapan savcı yardımcısı polislerle görüşerek tarafların ya da yakınlarının sistemde kayıtlı başka numaralarının veya tebliğata elverişli açık adreslerin olup olmadığını öğrenebilir. Polis merkezi amirliğinin cevap vermemesi veya yeterince tatmin edici bir cevap vermemesi halinde uzlaştırmacıyı görevlendiren Cumhuriyet Savcısının katiplerine UYAP üzerinden yardım ve bilgi verilmesini uzlaştırmacı talep edebilir. Uzlaştırmacı tarafların Mernis sisteminde kayıtlı oldukları veya fezlekeyi düzenleyen kolluk birimindeki ifadelerinde belirttikleri adresin bulunduğu yerdeki Mahalle birimlerindeki muhtarlıklardan, belediyelerden ve kaymakamlıklardan tarafların iletişim bilgilerini araştırabilir. Bu kurumlar uzlaştırmacıya bilgi vermek zorundadır. Ancak bu kişisel bilginin tamamen soruşturma dosyasıyla ilgili olarak ve uzlaşmaya ilişkin istenmesi gerekmektedir. Müştekinin uzlaşma kapsamındaki bir suçtan mağdur olması halinde eğer mağdur dava açılmadan ölürse mirasçının şikayetçi olabileceği TCK'nın 130. maddesinde belirtilen kişinin hatırasına hakaret suçu dışında şikayetçinin mirasçılarına uzlaşma teklifi yapılamaz. Sanık uzlaşmak istediğini söylese dahi uzlaştırma işlemi bu durumda yapılamayacaktır. Ancak dava açılmış ve müşteki davaya müdahale ederek müdahil sıfatı yani katılan sıfatı aldıktan sonra ölmüş ise ikinci dereceye kadar üst soy ve alt soy, eş veya kardeşleri tarafından uzlaşma görüşmeleri CMK'nın 243. maddeleri gereğince yapılabilecektir. Uzlaştırmacı mağduru öncelikle görüşme için çağırmalı. Gelmek istememesi halinde uzlaşma teklif formu ve uzlaştırmacının iletişim bilgilerini içeren davetiyeyi Uzlaştırma Cumhuriyet Başsavcılığı Uzlaştırma Bürosu aracılığıyla usulüne uygun olarak çıkarmalıdır. Tarafların kendilerinin uzlaşma teklifini posta, çeşitli kargo firmalarıyla gönderme yetkisi bulunmamaktadır. Özellikle istinaf ve Yargıtay'dan bu tarz tekliflerin usule aykırı olmadığı belirtilerek kararların bozulduğu ve yargılama sürecinin uzadığı gözlemlenmektedir. Uzlaştırmacıların bu konuda çok dikkatli davranıp usule uygun davranmaları şarttır. Uzlaştırmacının usule aykırı tebligat çıkarmaları kendilerinin denetim ve performansıyla ilgili durumlarda kendilerine aksi puan getirecek ve sicillerini olumsuz yönde etkileyecek bir husustur. Katılan mağdur veya suçtan görenin reşit olmaması ya da kısıtlı olması haliyle mağdur veya suçtan zarar görenin ayırt etme gücü bulunmaması durumunda uzlaşma teklifi kanun temsilcilerine yapılır. Taraflardan birinin hükümlü olması halinde ise uzlaşma teklifi vasisine yapılır. Uzlaşma teklifi avukatlara değil taraflara yapılacak. Avukatlar sadece taraflara hukuki yardımda bulunup uzlaşma görüşmelerine katılabilirler. Ancak bir istisna var. Müştekinin veya suçtan zarar görenin özel hukuk tüzel kişisi olması halinde vekaletnamede özel yetki var ise vekil de uzlaşma teklifinde bulunabilir.
Yani bu durumda avukatına da uzlaşma teklifi yapılır. Ancak müzakerelere taraflar katılmak zorunda değiller. Eğer teklif formunda kabul ediyorum diyorlarsa müzakerelere sadece avukatlar katılabilir. Avukatların imzaları yeterlidir. Uzlaştırma raporu taraf sayısından bir fazla hazırlanacak. Islak imza şart. Fotokopi yoluyla çoğaltma yasal bir uygulama değil. Uzlaşma görüşmelerine başlamak ve taraflarla yüz yüze görüşmek için buluşma yeri konusunda uzlaşmacı taraflarla randevuleşir. Buluşma yeri adliye, tarafın ikametine yakın bir kafeterya veya belirlenecek bir orta nokta olabileceği gibi hasta, sakat, engelli veya yaşlı ise tarafın rızasıyla ikameti veya tarafların ve uzlaştırmacının durumuna uygun olarak bir yer belirlenebilir. Seçilen yerin uzlaşmanın amacına uygun bir yer olması gerektiği gözden uzak tutulmamalıdır. Uzlaşmanın taraflarına ulaşılabilmesi için soruşturma dosyasında bulunan telefon numaralarına ulaşılarak taraflarla iletişime geçilebileceği gibi telefon numarası olmayan şüpheli ya da şüpheliler, müşteki ya da müştekiler ya da suçtan zarar görenin ikametlerine olağan vasıta, metro, otobüs, dolmuş vesaire olağan vasıtalar ile gidilebilir. Ancak olağan vasıta ile ulaşılamayan bir adres söz konusu ile taksi ile ulaşılıp bu talepleri alınmalıdır. Olağan vasıtayla gidilen yerlerde bu masraflar uzlaştırmacıya ödenecektir. Olağan vasıtaların gidilemediği yerlerde taksi tutulduğunda bu belgelendiğinde de bu masraflar uzlaştırmacıya uzlaştırmadan görevli Cumhuriyet Savcısının sarf kararıyla ödenecektir. Uzlaştırmacı taraflarla iletişime geçtiğinde kendisini tanıtarak uzlaştırmacı olduğunu, Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından uzlaştırmacı olarak atandığını, kendisinin karşı tarafın avukatı olmadığını ve kendisiyle ilgili tarafların kafasında oluşan şüpheleri ortadan kaldırmaya yönelik davranışlar sergilemelidir. Özellikle kamu görevlisi olduğunu, hiçbir şekilde tarafları zorlamayacağını, amacının uzlaşmanın hukuki anlam ve sonuçlarını anlatmak olduğunu taraflara belirtmelidir. Uzlaştırmacı tarafından uzlaşmanın taraflarına telefon ile mesaj, elektronik posta veya WhatsApp üzerinden uzlaştırmacı görev tutanağının fotoğrafı çekilerek taraflara gönderilmelidir. Uzlaştırmacı telefonla aramasına rağmen taraflara ulaşamıyor ya da taraflar kayıtlı olmayan telefon numarasını dolandırma, rahatsız etme veya cinsel taciz gibi kaygılarla açmıyor ya da geri dönmüyorsa uzlaştırmacı cevap alamadığı telefona kendisinin uzlaştırmacı olduğunu açıklayan kısa bir mesaj yollayarak veya görevlendirme yazısını WhatsApp üzerinden göndererek taraflarla iletişim kurabilir.
Uzlaşmanın başarılı olması için en önemli şey taraflarla iletişim kurmak. Ve ilk izlenim çok önemli. Taraflara ilk iletişimde olumlu bir izlenim verilebilirse taraflar uzlaşma için davet edildiğinde uzlaştırmacı büyük bir avantaj elde edecek ve öncelikle teklif formunu taraflara okuyacak. Teklif formundaki 19 madde bizim için uzlaşmanın manifestosu ve uzlaştırmacının tarafların sorularına doğru cevap verecek bir ceza hukuku bilgi birikimine sahip olması gerekmektedir. Uzlaşma Yönetmeliğinin 35. maddesine göre uzlaştırma müzakereleri adliye binalarında uzlaştırma müzakereleri için oda tahsis edilmişse bu yerlerde, kamu kurum ve kuruluşlarında bu amaçla ayrılan yerlerde, tarafların kabul etmesi şartıyla uzlaştırmacının faaliyetini yürüttüğü büroda, tarafların menfaatine uygun, kendilerini huzurlu hissedecekleri güvenli bir ortamda veya taraflarca kabul edilen bu işe uygun başka bir yerde gerçekleştirilebilir. Kanaatimizce uzlaşmanın yeni bir kurum olması, kamu görevlilerinin ünvanlarının kullanılarak gerçekleştirilen dolandırıcılık olaylarının artmasından kaynaklanan güven eksikliği nedeniyle uzlaştırmacının öncelikli olarak tarafları adliye binalarındaki uzlaştırma odalarına yönlendirmesi ve uzlaştırma teklifini ve müzakereleri burada yapmasının uzlaştırma kurumunun gelişmesine ve uzlaşma oranının artmasına katkı sunacağını düşünmekteyiz. Uzlaştırma müzakerelerinin adliye binalarında gerçekleşmesi halinde toplantı odalarının düzenlenmesi, güvenliğinin sağlanması, toplantıların tahsis, sıra ve saatlerin belirlenmesi Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yerine getirilmektedir. Uzlaştırmacının taraflarla tanışma evresinden önce hazırlık yapması gerekir. Şüpheli veya sanığın hangi suçlarla suçlandığı, atılı suçların cezaların alt ve üst sınırlarını belirlemesi gerekir. Bu amaçla uzlaştırmacının elinde uzlaşma kapsamındaki suçlar ve bu suçların cezalarına ilişkin kitapların bulunması gerekir. Çünkü taraflar soracaktır, eğer uzlaşmasam şüpheli ne kadar ceza alacak veya şüpheli eğer uzlaşma gerçekleşmezse ben ne kadar ceza alabilirim? Maddi manevi tazminat konusunda da genel bir bilgilerin olmasının uzlaşma sürecine katkı sağlayacağını gözlemlemekteyiz. Müşteki veya suçtan zarar görene uzlaşmanın anlam ve sonuçları, uzlaşma teklif formu okunup tek tek anlatılmalı. Şüpheli ve sanıktan uzlaşmaya ilişkin edim konusunda Müştekinin talepleri sorulmalı, suçtan zarar gören ve müştekiye maddi ve manevi bir edim karşılığında uzlaşabileceği gibi edimsiz olarak uzlaşabileceği anlatılmalıdır. Yani uzlaşma edimli ya da edimsiz olabilir, edim maddi ya da manevi olabilir. Maddi edim daha çok zararın karşılanması, para verilmesi, kırılan şeyin aynısı veya daha üst bir modelin alınması olabilir. Manevi edim de genel olarak özür dileme, bir daha yapmayacağı dair söz verme, pişman olduğunu ifade etme şeklinde, hatta bir hediye alma da manevi bir edim olarak değerlendirilmektedir. Müşteki veya suçtan zarar gören şüphelinin veya sanığın kendisinin zararını karşılaması, para vermesi, özür dilemesi, hayır kurumlarına şüphelinin bağış yapması koşulu ile uzlaşabileceği gibi müşteki üçüncü bir şahsa maddi destekte bulunmasını da şüpheliden isteyebilir. Bir gazete ilanı ile müşteki şüphelinin kendisinden özür dilemesini isteyebileceği gibi çocukları ya da çok yakın akrabalar için bir ödemede bulunmasını, örneğin kendi çocuğuna ve başkasının çocuğuna kitap veya bilgisayar alınmasını, kendi çocuğunun veya başkasının çocuğunun üniversite hazırlık kursu bedelinin ödenmesi karşılığında uzlaşabilir. Uzlaştırmacı tarafından uzlaşmada edim başlığı altında ileride belirteceğimiz edim seçenekleri müşteki ve suçtan zarar görene anlatılarak edimlerle tarafların uzlaşmaya teşvik edileceğini gözlemlemekteyiz. Ama bu konuda uzlaştırmacının somut olayın özelliklerine göre önerebileceği edimler konusunda çok yetkin bir bilgiye ve beceriye sahip olması gerekmektedir. Müşteki maddi edim talep ettiği takdirde hukuk mahkemelerinin aynı dava türlerinde ne kadar maddi ve manevi tazminata karar verdiği konusunda uzlaştırmacılar tarafından genel olarak bir bilgi sahibi olunmalı. Bu konudaki sorular hukuki olarak net olmasa bile genel olarak doğru bilgilendirme yapılmalı. Özellikle manevi tazminatın sebepsiz zenginleşme aracı olamayacağı belirtilmelidir. Uzlaşma halinde müştekinin kazancının ne olacağı müştekiye açıklanmalıdır. Müştekiye uzlaşmanın yararları ve sonuçları belirtilmelidir. Müştekiye bu süreçte uğradığı zararın uzlaşma yoluyla hemen karşılanması nedeniyle mahkemede dava açmanın gerektirdiği harç ve avukatlık ücretini içeren yargılama giderleri, yargı sisteminin yavaşlığı, hukuk ve ceza mahkemelerinin iş yoğunluğu, istinaf ve temyiz aşamalarının uzunluğu nedeniyle tazminat ve ceza davalarında gidip gelmenin önlenmesi ve yargılama sürecinin maddi ve manevi yük getireceği anlatılarak uzlaşma yoluyla toplumsal barışa katkı sağlayabileceği belirtilmelidir.
Ayrıca müştekinin uzlaşma yoluyla şüpheliye bir şans vererek onun üretken olmasının sağlanabileceği, damgalanamayacağı ve şüphelinin hapse girmesi halinde ailesi ve çocuklarıyla ilgili olarak çok zor duruma düşebileceği ve toplumsal olarak da şüphelinin cezaevine girmesinin toplumsal olarak da çok faydalı bir şey olmadığı anlatılmalıdır. Çünkü şüpheli uzlaşma olmaması halinde kesinlikle hakkında dava açılacak. Şüpheli hakkında olası bir mahkumiyet halinde hapis cezası veya para cezası alabilir, sabıkası olabilir, işten atılabilir, hapse girdiğinde üretken olmaktan çıkıp tüketen haline gelebilir, eşine, çocuklarına ve ailesine karşı yükümlülüklerini yerine getirmeyebilir. Bu toplumsal açıdan da bir zarar olarak karşımıza çıkmaktadır. Müştekiye şüphelinin geleceğiyle ilgili olarak temel karar verici olma şansına sahip olduğu anlatılmalı ve onun toplumsal dayanışmaya katkı sunabilme imkanı olduğu hatırlatılmalıdır. Uzlaşma her iki tarafın rızası ve özgür iradesiyle gerçekleşir. Uzlaşan taraflar arasındaki çekişme uzlaşmayla sona ermektedir. Uzlaşma ile sadece kamu düzeni değil, suçtan zarar görenin kişisel yararları da korunmaktadır. Örneğin hızlı bir şekilde zarar giderilmektedir. Soruşturma ve yargılamanın olası olumsuz sonuçlarından kurtulmaktadır. Ayrıca uzlaşma yoluyla müşteki maddi ve manevi tazminat davası açmaktan kurtulacağı için avukat tutmak ve yargılama masrafları ödemekten de kurtulacaktır. Uzlaşma nedeniyle hem ceza hem de tazminat davalarının müşteki tarafından önlenebileceği, bu konuların uzlaşmada müştekinin göstereceği olumlu davranışlarla müştekinin belirleyici olacağı şekilde çözümlenmekte olması adalet sistemini de daha hızlı, etkin ve sağlıklı hale getirecektir. Çünkü uzlaşma yoluyla belli suçlar dava konusu yapılmadan çözüldüğünden soruşturma ve yargı makamlarındaki iş yükü azalacak ve onlar suçla mücadelede daha etkin bir konuma gelebileceklerdir. 6. Fail ile ilk görüşme ve özel toplantı. Müşteki veya suçtan zarar görene ulaşılıp talepleri alınıp uzlaşma konusunda müştekinin veya zarar görenin uzlaşma görüşmelerine başlamak istediği anlaşıldıktan sonra şüpheli veya sanığa ulaşılmalıdır. Şüpheliye müştekinin ve suçtan zarar görenin uzlaşma için taleplerini içeren edim konuları belirtilerek uzlaşamamanın sakıncaları tek tek açıklanmalıdır. Şüpheliye uzlaşmanın sağlanması halinde hakkında dava açılmayacağı, soruşturma dosyası hakkında kovuşturmaya yer olmadığı kararı verileceği, Davanın soruşturmanın sona ereceği belirtilmelidir. Ayrıca hakkında müşteki hakkı tarafından tazminat davası açılamayacağı, önceden dava açılmış ise bu davanın feragat ile ya da doğrudan Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yazılı bildirim ile ortadan kaldıracağı anlatılmalıdır. Şüpheliye uzlaşmaması halinde olası bir mahkumiyet durumunda ceza alabileceği, hapse girebileceği, para cezası alabileceği, sabıkalı olabileceği, kısıtlı hale gelebileceği, uzun süren soruşturma ve yargı süreçlerinin şüpheliye maddi ve manevi olarak büyük zararlar verebileceği tek tek açıklanmalıdır. Eğer yargılama aşamasındaki bir uzlaşma teklifi ise sanık hakkındaki davanın düşeceği, hem ceza hem de hukuk davalarından kurtulacağı, hapis veya para cezası almayacağı, sabıkasının olmayacağı, kısıtlı duruma düşmeyeceği ve yargılama giderlerinden sorumlu tutulmayacağı ayrıntılı olarak açıklanmalıdır.